Merhabalar. Bu videoda son dönemde izlediğim, aslında 2014 sezonunun ikinci yarısına yetiştiğim bazı tiyatro oyunlarından bahsedeceğim. Ve çok güzel bir sezondu. Geçen dönemde de çok güzel oyunları yakalama fırsatı bulmuştum. Bu sefer de karışık bir düzende bu oyunlardan bahsedeceğim. Bu arada bir listem var kaçırmamak için. Bazen bu listeye bakacağım. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü izlemiştim geçen sezonun başında. Bu yılda <laughs> Dıkşın büyük şansla bu sezona başlamış oldum. Çok ilginç bir oyundu. Bence yine ilk kez tiyatro izleyecekler için belki biraz zorlayıcı olabilir konuya hakim olmak. Çünkü biraz farklı bir şekilde anlatılmış bir oyundu. Ama hem performans açısından hem de moda sahnesinin bu güzel oyunlarından biri olarak Dıkşın'ı izlemiş olduğuma çok çok memnunum. Çok hoş bir oyundu. Bu sezonda da devam ediyordur. Diğer izlediğim oyun devlet tiyatrolarından bir Picasso idi. Bu oyun sanırım bu dönem bu minvalde izlediğim oyunlardan şehir ve devlet tiyatrolarında çok fazla şey yakalayamadım ama en iyisiydi bir Picasso. Tabii resimle ilgili olduğum için birebir Picasso'nun hayatında az çok bildiğim için bu oyunu hiç sevmeyebilirdim <laughs> ya da çok sevebilirdim. Çok güzel geldi. İncelikli yazılmış. Mecidiyeköy küçük sahnede, stüdyo sahnesinde izledim ve orada izlemek de çok keyifliydi. Hem sahnenin tam içindeymiş gibi hissediyorsunuz. Dekor, sahne dekor açısından da bence çok hoştu. Ayrıca Picasso'nun tam böyle bir olay üzerinden bir kesit alındığı için de bence herkesin izleyebileceği çok gerçekten zevkli, hoş bir oyundu. Diğer oyunda Frankenstein, 32 kısım tekmili birden. Maalesef bu oyun bir Picasso'dan sonra Frankenstein daha fazla şey vaat ediyordu bana ama maalesef aradığımı bulamadığım bir oyundu. Oyunu 3 kişi izledik. Maalesef üçümüz de beğenmedik. Yani hani birbirimizden etkilenmeden çıktığımızda tüh tüh yani hani <laughs> yazık olmuş diye düşündük. Maalesef tabii ki oyuncular harika ama oyun yani eski bir oyun, sanki böyle tam güncellenememiş gibi bir şekilde olmamıştı. Bir şekilde böyle bizi hiç içine almayan bir oyun oldu. Sonra izlediğimizse bu sezon izlediğim en kötü oyundu. Gerçekten yani benim uzak durmam gereken oyunlardan biri. Tabii ki oyunla ilgili olarak çok eğlenen, hoşuna giden pek çok insan vardır mutlaka. Hücreler, Engin Günaydın'ın. Yani böyle bir çocuk oyunu gibiydi. Komik değildi. <laughs> Yani bunu Engin Günaydın galiba uzun yıllar içinde yazmış ama bence espriler de eskide kalmış esprilerdi. Bunu Bostancı Gösteri Merkezi'nde izledim ve hüsrandı benim için. Yani çok büyük bir beklentim de yoktu ama beklentim olmamasına rağmen beni hiç tatmin etmeyen kötü bir oyun oldu kendisi. Sonra Karanlıkta Kadınlar Sarı Görünür. Burada çok iyi bir oyuncu performansı var. Çok da harika olmayan bir sahnede izledim sayılır. Çünkü eğimi olmayan bir tiyatro sahnesiydi. Hilltown AVM'nin sahnesiydi. Bence biraz onlar da etkiliyor. Çünkü dış sesler geldiğinde bazen ilginizi kaybedebiliyorsunuz. Ama ben belki hücrelerden sonra izlediğim için, belki dönemimle ilgili olarak bu oyun bana performanstan başka bir şey sunmadı. Maalesef yani hikayesi açısından monolog düzeyinde kalmış ve yine bana çok eski tür oyun tipinde gelen, beni çok açmayan oyunlardan biriydi. Maalesef bu oyunu aslında benimle izleyenler beğendiler. Sadece bana göre değildi. O yüzden hani bunu da belirtmek isterim. Tamamen kendi fikirlerimden yola çıktığım için tamamen burada da bir monologlar şeklinde ilerliyorum. Ama hani bu oyundan sonra Monologlar Müzesi Yuvakimyon izledim. Bunun için Balat'a gittim. Harikaydı. Monologlar Müzesi'ni hep duyuyordum, biliyordum ama hiçbir temsiline denk gelmemiştim. Çok güzel bir havada Balat'a gitmek, orada olmak ayrı keyifliydi. Çünkü normalde sizin için gezmek üzere açık olmayan bir binanın tiyatro için açılması, o ortamda olmak çok keyifliydi. Burada 6 oyun vardı yanlış hatırlamıyorsam ve 6 oyundan ancak bir tanesi ortak olmak üzere 4'ünü izleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla size ilk önce başlangıçta bir risale veriliyor. Siz onu okuyorsunuz ve kendinize gitmek istediğiniz, hangilerini izlemek istediğinize karar veriyorsunuz ve bir odaya giriyorsunuz, oyunu izliyorsunuz. O oyun bittiğinde de seçtiğiniz diğer odaya geçiyorsunuz. Bütün oyunlar aynı anda odalarda sahneleniyor. Siz de bir oda seçiyorsunuz. Ya bu deneyim olarak bile güzeldi ama deneyimin ötesinde oyuncular bir kişilik, bazen iki kişilik oyunlar sergilediler. Ve sizin gözünüzün içine bakıyorlar, dibinizde oynuyorlar ve tabii ki performansla da ilgili olarak size duygu, yani en azından bana duygusu o kadar hızlı bir şekilde geçti ki sanki gerçekten orada <laughs> o insanlarla, İstanbul'la beraber İstanbul hikayelerini, İstanbul'daki insanların hikayelerini dinlerken böyle çok yakın tanıdığım birinin anlattıklarına şahit olmak gibiydi. Çok duygulandım, çok etkilendim. Çok ilginç deneyimlerden biriydi. Çok güzeldi. Çok çok beğendiğim bir oyun oldu Monologlar Müzesi. Yani bu izleyicilerin kaçırılması gereken bir deneyim bence. Çok güzeldi. Çok beğendim. Sonra da 444. Bu oyun çok uzun zamandır sahneleniyormuş. Çok tatlı bir oyun. Gerçekten oyuncular harika. 444 ile ilgili başka ne anlatabilirim bilmiyorum. Sürekli sahneledikleri, iki kişilik olmasına rağmen sizi böyle alıp götüren, çok sesliymiş gibi, hikayenin de çok tatlı olduğu, çok hoş bir oyundu. Herkesin izleyebileceği bir oyundu bence.
Ondan sonra da izlediğim oyun Reaksiyon. Reaksiyon böyle biraz oyuncuların bazılarının çok profesyonel olmadığını hissettiğiniz ama yine de bence izlemesi epey hoş, seyir zevki yüksek oyunlardan biriydi. Sadece bizimle beraber gelen arkadaşlar, şimdi o oyunu söylemeyeyim, çok böyle spoiler vermiş gibi olurum ama başka bir oyun şu anda hala sahnelenmekte olan, başka oyuncular, daha profesyonel oyuncular tarafından sahnelenmekte olan başka bir oyunla aynı olduğu için ve onlar tabii ki daha önce bu oyunu bu şekilde izledikleri için çok beğenmediklerini söylediler ama bence yine de reaksiyon oyunu herkesin izleyebileceği, hikayesi de oldukça böyle merak uyandırıcı, güzel bir oyundu. Yani oyun güzeldi. Elbette ben de diğer oyunu izlemiş olsaydım muhtemelen benzer şeyler düşünürdüm. Çünkü aynı anda iki özel tiyatronun böyle bir şeyi sergilemesi biraz riskli bir durum. Ama dediğim gibi ben reaksiyon oyununu da beğendim. Sonra bir araya Doğu Demirkol stand-up'ı soktuk. Bunun tabii tiyatroyla alakası yok ama Doğu'nun dizisinden sonra kendisiyle hiç ilgim olmamasına rağmen yani o kadar etkilendiğim bir diziydi ki arkasından stand-up'ına gitmek çok çok keyifliydi benim için. Sanki bir insan tanımak gibiydi. Çok keyifliydi. Evet, yani bu bir sonraki izlediğim oyun aslında benim bu bütün sezon içinde en çok beğendiğim, en çok izlenmesini istediğim oyunlardan biri. Bu da tıpkı Monologlar Müzesi gibi beni çok etkiledi. Aynı zamanda ilginç bir sahnesi olmasına rağmen, yani ortamdan bahsediyorum, çok güzel kullanılmış Kumbaracı 50'nin sahnesi, ilk kez orada bir performans izledim. Ve Öteki Venedik Taciri çok güzel bir oyundu. Çok keyifliydi. Mesela normalde benim bazı hassasiyetlerim var ses ve ışık konusunda. Ama bu oyunda şunu fark ettim. Bir şey mikrofonla değil de olduğu gibi önünüzde sergilendiğinde ve çok iyi tiyatrocular tarafından hani bağıra çağıra bile oynansa sizi hiç rahatsız etmeyecek şekilde böyle çok içine alan bir seyir tecrübesi olmasını sanırım ilk kez yaşadım. Yani çok çok güzeldi. Onların dibindeydik yine. O yüzden bu sezonun benim için <laughs> en sevdiğim, belki sonuçta ben daha geç izledim ama en sevdiğim oyunu Öteki Venedik Taciri, Kumbaracı 50. Ve bir sonra izlediğim değişik bir performans Hamiyet. Peyk'i zaten müzikleriyle de grup olarak çok severim. Uzun uzun dinlediğim dönemler oldu. Beni pek çok şekilde etkilemiştir. Sırf o yüzden bile Bu oyuna gitmek beni çok etkileyen tecrübelerden biriydi. Çok çok güzeldi. Çok çok güzeldi, evet. Ve de eşimin sürpriziydi bu oyun. Gerçek bir sürprizdi. Gerçekten bir sürpriz oldu. Çok keyifliydi. Oyunun başında maalesef böyle mikrofon ve sesle ilgili bir sorun oldu. Ama sonra toparladılar. Çok keyifliydi. Böyle diğer tiyatro performanslarını tam içine sokamayacağım bir şey aslında. Hani yorumlarsam şöyle yorumlayabilirim. Oyun olarak biraz eskide kalmış, hikaye olarak çok böyle üstlerde söyleyemeyeceğim. Ama bu bütün karma yapısıyla, bir müzikal oluşuyla, Peyk'e eşlik edişiyle, onların hikayesini anlatmasıyla çok çok keyifli hale gelmiş bir oyundu. Yeniden merhaba. Daha önceki videomu kaydettikten sonra aradan uzun bir süre geçti. Birçoğunuzun tahmin ettiği gibi daha önce çekmiş olduğum kayıt 2024 dönemine aitti ve henüz o sıralarda Peyk İlhan Alış hala hayattaydı. Ben de hem diğer izlediğim sezona ait bazı tiyatro oyunlarından bahsetmek için hem de sevgili İrfan Alış'ı anmak adına bu videoya devam etmek istedim. İrfan Alış benim çok sevdiğim bir müzisyendi Peyk grubuyla birlikte. O yüzden bu videoda bahsettiğim dönemde bu müzikale gitmiş olmaktan dolayı kendimi çok şanslı hissediyorum. Çok seviyorduk. Ailemizden bir insan gibiydi. Çok garipti. Onun kaybı çok ani oldu. Bu nedenle bu videoda onu anmadan geçemeyeceğim. Saygılarımızı sunalım buradan kendisine. Evet, en son Peyk müzikalinde kalmışım. Bu da çok garip olmuş benim için. Ve tekrar oyunlara geri dönüyorum. Daha önce bahsettiğim oyunlarla ilgili hatta şöyle demişim, risale falan demişim, bir türlü katalog böyle şeyler kelimesi aklıma gelmemiş, eskilere gitmişim. Monologlar Müzesi'nden bahsetmiştim. Oyunun başlangıcında böyle bir şey veriliyor. Hatta burada seçimler yapmışım. Tabii bunu böyle çok ayrıntısıyla paylaşmayacağım. Bence bunların sürpriz olması da oyunlara heyecan katan şeylerden. Ben böyle çok spoilerlı, ben oyuna dair çok çok detaylı konuşmaktan, konuşulmasından hoşlanmıyorum. Ama yine de bunu göstermek istedim. Bununla beraber Kumbaracı 50 oyunlarından 444'ten bahsetmişim. Şöyle yakından göstereyim. Arkasında oyunun aldığı ödüller var. Siz de dilerseniz tiyatrolar.com'dan oyunların detaylı incelemelerine, ne ödül almış onları görebilirsiniz. Gülhan Kadim ve Yiğit Sertdemir bu videodan sonra Onlara dair de pek çok şey izlediğim için artık onları da tanıyor gibiyim. İkisi de çok sevdiğim oyuncular. Hem yazar ve yönetmen olarak da çok başarılılar. Onlarla ilgili de takipte olacağım. Bunu da göstermiş olayım. Evet, sonraki oyunuma geçeyim. Harika Şeyler Listesi. Çok güzel bir oyun yine. Herkese tavsiye edebileceğim bir oyun. Yakalarsanız mutlaka gidin. Biz bu oyunu Alan Kadıköy'de izledik. Bunu bazen şurada izledik, burada izledik diye söylememin sebebi şu. Bazı oyunlar konseptleri gereği farklı şekillerde size sunuluyor. Alanlar değiştikçe, sahneler değiştikçe bazen dekor ya da sunulan oyun için farklı girişler ya da sunumları da değişebiliyor. Bu oyunu Alan Kadıköy'de izlemek çok keyifliydi. Tek kişilik oyunlar arasında benim için en çok tavsiye edeceğim oyunlardan bir tanesi. Çok güzel bir oyun. Yakalarsanız mutlaka gidin, görün Harika Şeyler Listesini. Farklı bir oyun deneyimi olacak. Çok dediğim gibi çok ayrıntıya girmek istemiyorum ama biraz interaktif tarafları var. Bu da seyirciyi korkutmayacak kadar interaktiflik içeriyor. Gittiğim diğer oyun da Toz. Toz zaten hepimizin tanıdığı Zerrin Tekindor'un oyunu. Zerrin Tekindor'un Toz oyunundan sonra tabii daha önce onu izlediğimi hatırlıyorum. 2000'lerin başında hangi oyunla izlemişim diye şöyle bir baktım. Müfettiş oyunuyla izlemişim. Müfettiş oyunu o dönem müthiş, acayip kadrosu olan bir oyun. Yetkin Dikinciler oynuyor. Neredeyse herkes şu an ünlü. Öyle bir oyundu. Ama ben çok arkalardaydım. İş çıkışı izlediğim bir oyundu. İşten çıkmışım, çok yorgunum, çok arkalardayım. Odaklanamayıp uyuduğum bir oyundu. <laughs> Çok üzgünüm yani şu an keşke aynı kadroyla o oyunu tekrar izleyebilsem. Zerrin Tekindor hiç zaten sizi yarı yolda bırakmıyor. Beklentinizi de yeterince karşılıyor. Güzel bir oyundu. Tek kişilik bir oyun. Zerrin Tekindor bir hikaye anlatıyor. Hikayeyi çok güzel bir şekilde anlatıyor. Kendi hayatına dair, yani orada sunduğu hayata dair bir hikaye anlatıyor. Çok keyifli. Ne var? Aklımda sonrasında çok bir şey kalmamış olsa da bu oyunla ilgili iyi bir performans izliyorsunuz. Performansla beraber oyunu da dinlemek keyifli. Odaklanma sorunu yaşayacağınız bir oyun da değil. Çok akıcı, onun oyunculuğuyla birleşen Zerrin Tekindor'un oyunculuğunu görmek için gidebileceğiniz oyunlardan biriydi. İzlediğim bir diğer oyunda Sendrom oyunu. İlk kez izledim bu oyuncuyu. Farklı bir sahnede izledim. Sahne de güzeldi. Küçücük bir sahneydi. Böyle küçük sahnelerde, küçük alanlarda, stüdyo ya da oda tiyatrosu gibi alanlarda izlemek çok hoş oluyor böyle oyunları. Çünkü sonrasında oyunlar büyük sahnelere taşınabiliyor. Ama burada seyirci gözümüzün önünde çok iyi bir performans sergiledi. Biraz tetikleyici unsurları var, tetikleyici konuları var. Hani çok değinmek istemiyorum ama zaten sanıyorum bir takım hassasiyeti olanlar buna bakıp gidiyorlardır. Zor bir konu. İzlediğim dönemde de bununla ilgili biraz hassas olabilirim. O yüzden beni izlerken daha çok etkiledi. Ama tek kişilik bir performans için iyi bir oyundu. Dediğim gibi biraz yükle çıktım oyundan. Ama bu da tabii oyunun başarısıyla ilgili bir şey olabilir. Sonraki oyun da yaz döneminde Büyükşehir Belediyesi'nin oyunlarında, evet şunu da göstereyim. Ah, çok güzel, çok güzel şeyler hazırlıyorlar İstanbul Şehir Tiyatroları. Cumhuriyetimizin 100. yılına saygıyla bu oyunda bir yandan duygusal bir şey izliyorsunuz memleketinizle, Cumhuriyet'in 100. yılıyla ilgili. Doğal olarak duygudan duyguya geçtiğim bir oyundu. Ama bununla beraber şehir tiyatrolarının tüm oyuncularının oynadığı, zaten yani herhalde 3 temsil yapıldı, belki birkaç tane daha yapılmıştır. Harbiye Açık Hava'da izledim yaz döneminde bunu. Bu oyunu izlemiş olduğuma dolayısıyla çok mutluyum. Bütün oyuncular vardı. Bütün oyuncuları aynı sahnede izlemek böyle bir sezon finali gibi bir oyundu. O yüzden çok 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 hoştu. Çok güzeldi hepsini izlemek. Güzel, çok güzel bir oyundu. Ve o dönemden devam ediyorum. Aslında bu bahsettiğim sezon 2023-2024 sezonu. Ama 2024'ün yaz dönemine sarkan oyunlarına doğru geçiyorum şu an. O yüzden bunlardan da bahsedeceğim. Othello. Moda sahnesine de gide gele epey aşina oldum. Moda sahnesi oyunları çok ilginç. Nasıl ki Kumbaracı 50'nin kendine dair bir tarzı varsa moda sahnesinin de öyle bir tarzı var. Üst üste farklı farklı oyunlarını izlediğiniz zaman bu tarza da hakim olmaya başlıyorsunuz ve farklı bir keyif alıyorsunuz. Zaten ben henüz izlememiş olduğum işte Shakespeare oyunları, bazı klasik oyunları da yakaladıkça, fırsat buldukça izlemek istiyorum. Onları izlemek de çok keyifli. Bu oyunların bazılarını herkese tavsiye etmiyorum. Çünkü yılda bir tiyatro izliyorsanız ya da 3 yılda bir tiyatro izliyorsanız belki aklınızda farklı bir beklenti olabilir tiyatro ile ilgili. Ama eğer klasik bir oyun olduğunu bilerek, hangi yüzyıldan geldiği, neler anlatıldığını bilerek bir oyun izliyorsanız, klasik bir oyun izliyorsanız bu da size farklı tatlar veriyor. Mesela bazen tiyatrolar.com'da izlediğim oyunları ekliyorum ve bazı oyunların puanlarının düşük olmasını şaşkınlıkla izliyorum. Bu arada bu Othello'dan bahsetmiyorum şu an kesinlikle. Çünkü moda sahnesi Shakespeare oyunları sergilerken sevgili yönetmenimiz burada öyle ilginç şeyler yapıyor ki bence klasik bir oyun o metni pek de bozmadan o kadar farklı, bugüne dair o kadar güzel bir şekilde sunuyor ki ben çok seviyorum bu oyunları izlemeyi. Othello da öyleydi. Othello'daki oyuncular, oyuncuların seçimi bence çok çok hoştu. Othello hakkında zaten ne söyleyebilirim ki, yani Shakespeare oyunlarından biri. Ben de onu bu şekilde moda sahnesi oyunlarından biri olarak izlemiş olmaktan çok çok mutluyum. Bunları zaten tek tek önerebileceğim oyunlar. Ama dediğim gibi gençleri tiyatroya alıştırma niyetiniz varsa belki Shakespeare onlara ağır gelebilir. Yani bilemiyorum. Ben de çocukluğumda ilk Molière oyunuyla hem de çok yani 13-14 yaşlarımda Molière oyunlarıyla izlemeye başlamıştım tiyatroyu ve daha o zaman büyülenmiştim. Belki sanata her zaman ilgim olduğu için de bilmiyorum. Çok ilgisiz konulardan bahsettim Shakespeare deyince. Othello çok çok güzel bir oyundu. Hala başroldeki erkek oyuncunun gür sesi kulaklarımda iyiydi. Çok çok sevdiğim oyunlardan biriydi. Bir diğeri yine moda sahnesinin Caligula Suikasti. Bu da çok değişik bir oyundu. Bu da klasiklerden bir oyun. İlginç bir oyundu. Çok hoş bir oyundu. Klasik ama klasikleri izlediğinizde maalesef salondan şöyle çıkıyorsunuz. Evet, yani o günden bugüne ne değişmiş? Hiçbir şey değişmemiş. Bir de bu oyun biraz seyirciyi <laughs> azıcık tokatlayan bir oyundu. Ama güzeldi. İzlemeye değer çok keyifli bir oyundu zaten. İlginç de bir kapağı var. Diğer izlediğim oyun Kapıların Dışında. Bu bence çok ilginç bir oyundu. Bazılarının bence bu herkesin sevebileceği bir oyun değildi. Konusu bile böyle tam aklımda yok ama daha çok şu anda düşündüğümde aklıma bir takım görseller geliyor. Oyuncu çok ilginçti, kostümler ilginçti. Özellikle bir sahnede böyle çok gotik, adeta Tim Burton filmlerinden fırlamış gibi bir sahne vardı. Ben orada mest oldum orayı izlerken. Kostümler, sahne çok ilginç bir oyundu bence. Ama herkese tavsiye edemeyeceğim bir oyundu dediğim gibi. Enteresandı. İzlediğime çok memnun olduğum bir oyun. Dediğim gibi konuyla ilgili aklımda böyle çok uzun uzun da bir şeyler kalmadı. Ama sahnelemeyle ilgili pek çok detay aklımda, gözümün önünde. Oyuncusuyla da ilginç bir oyundu bence. Bir sonraki oyunda yine yaz dönemine sarkan Harbiye Açık Hava'da izlediğim Fosforlu Cevriye. Bu oyunu hiç izlememiştim. Çok merak ediyordum. Ve nedense oyunla ilgili böyle çok olumlu fikirlerim yoktu. Yani sanki çok beğenmeyeceğimi düşündüğüm bir oyundu. Ama bayıldım. Yani böyle bir tiyatro seyircisi için her şeyin olduğu, sahnenin, oyuncuların böyle ortalarda koşuşturduğu, çok heyecanlı ki başrolü yani Cevriye'yi Çok çok beğendim. O kadar uygun bir oyuncuydu ki çok hoştu. Gözüm gönlüm açıldı. Gerçekten <laughs> bu oyunda. Gözüm gönlüm açıldı. Çok sevdim. Çok ilginç. Yani bu oyun Suat Derviş'in yazdığı bir oyun. Suat Derviş kitaplarını aldım, edindim. Henüz okumadım. Ama çoğunuz biliyor, Suat Derviş yeni yeni aslında tekrar basımları olup da tekrar keşfettiğimiz yazarlardan biri. Bir kadın yazar. O dönem belki siyasi duruşuyla, dönem itibariyle böyle biraz gerilerde bırakılmış, adı çok bir dönem için anılmamış bir yazar. Ama oyunu da Fosforlu Cevriye filmlere, tiyatrolara uyarlanmış. Bu oyun için bile Suat Derviş okunur. Ben o kanaatteyim. Sonraki sezonun, özellikle 2024-2025 sezonunda pek çok oyun izledim. Ama o artık bir sonraki videonun konusu olacak. Umarım çok sıkmamışımdır, çok uzamamıştır. Bir de şundan bahsetmek istiyorum bu videoda. Geçen yıl 2024 yılında bir Azerbaycan Bakü seyahatimiz oldu. Hatta tuttuğum vlogta bu seyahatten bahsettim, seyahat notlarından bahsettim kısaca. Orada da bu oyundan bahsettim ama tekrar burada da lafını etmek istiyorum. Bakü'de Azerbaycan'a giderseniz, hani belki bir turistik gezi yaparsanız ve tiyatroda seviyorsanız kaçırmamanız gereken oyunlardan biri diyeyim ama her zaman Leyla ile Mecnun sergilenmiyor. İçeri şehirde bir tiyatro burası. Bakü merkezde yer alan bir tiyatro. Çok turist alan bir tiyatro değil ama tiyatroya gitmeseniz bile içini gezmek sizi oldukça mutlu edecek. Bu bir kukla tiyatrosu. Gitmeden önce bir takım soru işaretleri vardı kafamızda. Çünkü kukla deyince insanın aklına önce acaba çocuk oyunu mu, sıkılır mıyız, bu bizim ilgimizi çeker mi gibi şeyler geliyor. Biz de biraz o tedirginlikle gittik ama öncesinde baktığım zaman ona dair paylaşımlar yapılan site, bununla beraber tiyatronun binası, içerideki dekorasyon o kadar hoştu ki dedik ki neyle karşılaşırsak karşılaşalım şu anda burada olmaktan bile mutluyuz. Çok güzel bir yerdi. Sonra burada farklı farklı kukla tiyatroları sergileniyor. Yani farklı oyunlar var. Biz Leyla ile Mecnun'a denk geldik. O kadar güzeldi ki yani Azericeniz olmasına da gerek yok. Müzikal bir oyundu. Sürekli müzikler. Zaten Leyla ile Mecnun'a hemen hemen hepimiz hakimiz. İnanılmaz etkileyiciydi. Bu dönem içinde gittiğim en etkileyici şeylerden biriydi. Tabii Bakü'den bahsediyorum, uzak bir yerden bahsediyorum ama belli olmaz, yolunuz düşebilir. Buraya da ekleyeceğim bunu. Hatta blogda yazdığım linki de buraya eklerim. Bu harika bir oyundu.
Bunu da böyle göstermiş olayım. Çok güzel bir logosu var. O kadar hoş ki. Çok çok güzeldi. Kuklalar çocuklar içindir demeyin. Eğer giderseniz bu binayı da mutlaka ziyaret edin. Öncesinde de bilet alın. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videonun devamında da 2023-2024 sezon oyunları olacak. Ama bunu parça parça da çekebilirim. Sezon bitince de çekebilirim. Ondan çok emin değilim. Ne zaman fırsat bulursam. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.